Selam dostlar, GameParodi kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? 29. bölümüne geldik arkadaşlar. Oyunlarla Yaşayanlar serimizin. Bu 30-35'e kadar gidecek, sonra seriyi değiştireceğiz arkadaşlar. Buna karar verdim zaten. Dolu dolu bir video olacak, merak etmeyin. İzlerken çok keyif alacaksınız, bunu temin edebilirim. Arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkartın. Sevgili dostlar, Divine Ring ile Divine Earning alıyoruz şöyle Love kardeşimden. Chaos Earning verdik, üzerine 305 M para verdik. Aşağı yukarı aynıya tekabül ediyor. Eksik olmasın, yardımcı oldu bize. Şöyle hemen gözünüzün önünde takalım. Şimdi buraya bir Brawler'ı pendant alacağız. Ama önce satılacak itemimiz var, onu satalım. Ondan sonra eklemesini yaparız. Sağ olasın diyelim kardeşimize. İşte böyle. Yani itemleri biraz biraz topluyoruz. Bakalım karakter en son ne hale gelecek. Ben de merak ediyorum. Çok bütçemiz olmasa da yine bir şeyler toplayacağız. Tabii farmla da üzerine koyacağız arkadaşlar. Şimdilik bu iki taneyi aldık. Bunu göstermek istedim sizlere. Dostlar yine itemlerimizi alıyoruz. Sağ olsun Xiaojun kardeşim bizim takipçimizmiş. Videolarımızı izliyormuş. Dedim 725 M param var. Hani Brawler Pendant'ı bana 6.5 GB verir misin? Kanka dedi, hani ben dedim Ring Learning'i alamıyorum, onu 6.5 alamazsam. Kanka Ring Learning'i de vereyim ben sana dedi. 725 yapalım. Okey dedim. Şöyle setimizi aldık arkadaşlar. Şöyle üzerimizde 700k paramız kaldı ama itemlerimizi tamamladık diyebilirim. Harika oldu. Buradan da kardeşime selam gönderelim. Videodan selam diyelim kardeşim benim. Eksik olma, baş tacısın. İtemleri tamamladık arkadaşlar. Şöyle Brawler setimizi yaptık. Küpe ve yüzüğü ilerleyen zamanlarda 1 ve 2 yaparız zaten. Ama Divine Ring ile Divine Earning artı 0 kalır. Bir de Belt of nasıl okunuyor? Boç diyelim buna. Boç artı 3'ümüz var. Bunu da ilerleyen zamanda Lornas'a çeviririz. Şimdi şunları satıp artık bir pot parası falan yapacağız. Çünkü gerçekten paramız kalmadı arkadaşlar. Bitti yani. Hatta kasayı da göstereyim bakın. Şöyle <laughs> para yok yani. Epikler falan var, upgrade'ler. Bunları satarız biraz biraz. Para koyarız üzerine, olmadı duruma göre. Ama en azından itemlerimizi tamamladık. O güzel oldu. Dostlar saatimiz tam sabahın 6'sı. Geldim biraz Undead döneyim. Çok merak ediyorum hani Undead dropları ne durumda falan diye. Bakalım item eklemesi yaptıktan sonra demeçlerimiz biraz daha arttı. 2200 vuruyoruz artık buna. Dönelim bakalım, güzel keseceğiz gibi görünüyor. Bakalım inşallah drop da gelir. Saatimiz 6 dediğim gibi. Şöyle 7'ye kadar bir dönelim. Hani duruma göre devam ederiz ya da salarız arkadaşlar.
Tam bir saati doldurduk arkadaşlar. Bir saat içerisinde, yani başlangıçta BM600K varmış üzerimizde. En son aldığım videoya baktım. Totalde 4M oldu çöpleri falan satınca işte. Ne yapıyor? 2M 400K mı yapıyor? Aynen. 2M 400K çöplerden gelmiş arkadaşlar. Daha üzerimizdeki çöpler var. Hadi BM de buradan geldi desek. Yani 3-3.5M sadece gelen çöplerden kasmış olduk. Ama drop alamadık ne yazık ki. Şunları aldık arkadaşlar. Yani 500K, 500K BM'dir. Şunları da kırarız zaten. Şimdilik dursun. Kıracağız elbet. Devam ediyorum ben ikinci saate. Bir drop gelsin artık. Bir Hatred'dir, bir Earthshaker'dır, ne bileyim bir Imperial'dır. Hiçbir şey göremedik arkadaşlar. Neyse devam edelim. İlla ki atacaktır. Gelir yani. Yine Fire First kestik arkadaşlar. Silver Bar'ı aldık buradan. Çok güzel oldu. Monolar oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Orta Mono'yu biz alamadık ne yazık ki ama drop atmadı. Yine karla çıktık ya. 10M aldık. Tertemiz farma devam. 2 saati devirdik arkadaşlar. Ne yazık ki hala güzel bir drop gelmedi. Ama bakalım. Yani hala kasmaya devam ediyoruz. Bunlar var şu anda. Yani Undead Farm'ına şunu eklemiyorum. Ama ara ara Bowl'a Monument'e gideceğim. Gerçekten gelir orada var her zaman biliyorsunuz ki ben seviyorum bol boss'larını oynamayı. Videolardan da anlıyorsunuzdur zaten. Neyse karşı tarafa geldim bu arada. Bizim tarafta görev yapan arkadaşlar vardı. Onlar görevlerini yapsınlar dedim. Ben karşıda zaten boş yer bulurum ki buldum. Ama Undead pek şu anlık 2 saat içerisinde iç açıcı görünmüyor. He, zarar etmiyorsunuz. Neden? Çöpü güzel abi. Hani çöpü güzel. Üzerimizdeki BM600K'yı bıraktık arkadaşlar. Tamamen 4M 100K bizim kastığımız para. Üzerimizde de çöpler filan var. Artı şunları hani kıracağız artık. Facelift'ların fiyatlarına en son bakarız. Duruma göre kırıp kırmama konusunda düşünürüz arkadaşlar. Bakalım şimdi devam edelim. 3. saate girdik. Yine Mono'ya gideceğim. 25 geçe Mono çıkacak. Yani respawn'a girecek daha doğrusu. Dönelim bakalım. Belki bir Hatred'ımız, belki bir Imperial'ımız gelir. Neden olmasın? Şimdi Mono'ya koşuyoruz arkadaşlar. En son bir çöp sattım yine. BM600K kadar üzerimizde 5M800K para oldu. Şunlar para etmiyor. Şunları kıralım. Mino falan da geldi. Yani bunlar geldiğinde size göstermiyorum. Yani gereksiz bilgi olmasın diye. 5 tane totalde epic upgrade'imiz var. Kötü değil ama iyi de değil. Bir tane Golden Snake attı son bir hani döndüğümüz karşı taraftan Did'den. 3 facelifter'ımız var. Baktım fiyatlarına, bu 850K, bu 750K. Muhtemelen kırmayacağım, satacağım arkadaşlar. Yani en azından masrafımız çıkıyor diyebilirim. Bir problem yok o konuda. Şimdi gidelim bir Monda yine bir yanlara manlara oynayalım. Belki bir silver bar daha alırız. Bu saati de bitiriyoruz arkadaşlar. RPR'm zaten geldi. Bu sefer RPR gelene kadar attığı çöpler bu kadar arkadaşlar. Yani drop atmıyordu. Çöpü de kapattı. Ne yapıyor Cem? Şöyle bir şey mi yapıyor? Drop rate.
Drop rate, Undead, King. Yani öyle yazıldığı için böyle okuyorum. %0 abi. Enter'lıyor musun ya? Bu nedir abi? <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Gideceğim gezeceğim biraz arkadaşlar. Farklı bir slot deneyelim. Bu nedir ya? 3 saatimizi yedi doğru düzgün. Tamam zararda değiliz ama kârda yok anasını satayım. Saatimiz 9 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Black Bummy'ye geldim. Biraz parayı buradan çıkartalım. Anti'de geri döneriz. En azından biraz kar yapalım yani. Farmdan sıfırla ayrılmak olmaz. Farmlayalım biraz burada. Bakalım burada kaç tane kağıt atacak. Vallahi çok güzel atıyor arkadaşlar. Bakalım basik atak scrollları falan. Bir de çok rahat kesiyorum mobu ya. Hani 3-4 skill falan vuruyorum. Hadi 5 skill vurayım yani. Çok çabuk ölüyor. Kısa sürede gelen çöplere bakın arkadaşlar. Yani burası sadece hani ataktır, defanstır değil. Çöpleri de güzel. Bak Epic Rune geldi. Epic bir şeyler de atabiliyor demek ki. Bu Epic Rune de ediyor yani 800-900k. Hatta daha fazla ne 800 bakayım mı? Al BM800k arkadaşlar. Al. En düşüğü BM800k aldık bak tertemiz. Vallahi Undead şunun attığını atmıyor ya gerçekten. Ya yine Undead'i deneyeceğim. Oradan gıcık oldum. Ya bir tane drop alacağım arkadaşlar aklımda. En kötü bir atırtımız bir Imperial'ımız var. Onu da upgrade ederiz anasını satayım. Ama burası güzel yani burası günde işte uzun saatler farm atan için gerçekten ideal bir slot. Hani burayı da bir 12-13 saat deneyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, size göstereceğim totalde ne kastığımızı. Muhtemelen hani stabil kasabilirsek dudağınız uçuklar izlerken öyle söyleyeyim. Şimdilik devam edelim. Birazdan town atacağım. RPR'm gelecek. Ondan sonra yine bir mono'ya gideceğiz. 9.30'da mono. Zaten 10 dakika falan da dinleniriz olmadı. Yordu çünkü 3 saattir bir fiil. Hatta 3,5 saat olacak. Bilgisayar başındayım. Neyse devam edelim. Aralara bir şeyler kadar karıştırırız arkadaşlar. Farm'a devam. Durmak yok. Town attım. Bakalım ne gelmiş bakalım arkadaşlar. Bence çok güzel bir farm oldu. Bak kısa süreye. Ne kadar durduk? 15-20 dakika durduk herhalde. Bakın şimdi gelen paraya bak. Bak 715 de buradan geldi. Devamı var. Bak. Full silahları depoluyorum bu arada. Duruma göre hani giysileri falan ya kırarız ya da bir şey yaparız. Üzerimize de 9'a 6 olmuş. Bak atak SC ile defans SC, onları kullanacağız. Bak direkt. Daha bir saat dolmadan BM800K geldi buradan. Artı üzerimizde bunlar var. Bunları kullanacağız. Böyle çok çok aman aman farmını yüksek atarsak arkadaşlar üzerine koyarız. Şimdi bir monoya gideceğiz birazdan. Bir 5 dakika mola yapayım. Oradan monoya kaçalım. HP kağıdı düşürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yani Glomgong'dan düştü. Yani bunun ederi 7M, çok rahat 7M var. Tertemiz. Bunu da farmımıza ekleyelim, şöyle üst olarak koyalım. Devam.
Bir 7M daha ekleyelim. Hemen arkasındakini kestim bak. 1,5-2 dakika sonra çıktı. Bu sefer de Physical Def geldi arkadaşlar. Bunu da koyalım kenara böyle. 7 7 14 oldu tertemiz. Full aslında burada mı takılsak, ne yapsak ya? Sonunda arkadaşlar, sonunda. Vallahi tırıt bilet geldi gördüğünüz gibi. Yaklaşık 1,5 saattir dönüyorum arkadaşlar burayı. Düşünsenize 1,5 saat artık atsın ya. Totalde de 3 saat dönmüştük zaten. Aralara başka şeyler soktuk işte, dungeonlara falan girdik vesaire vesaire oldu. 4,5 saatimiz geçti Undead'de. 4,5 saatte bir tane atlet almayı başardık arkadaşlar. Ya yine epic upgrade falan, hani dandik epicler falan aldık. Bunları kırıyoruz zaten biliyorsunuz ama şöyle güzel bir drop hatret alamamıştık. Şunu da kıralım hatta. Bir tane verdi. Şunları da yerine koyalım. Farm'a kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir parti mage priestleri de yok arkadaşlar. Böyle millet arkalayıp tekliyorlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel lan buraya. Senden bir ölümsüzlüğü alırsam şöyle bir heal alırım. Seni de keserim. Sıra sende. Sen de öldün. Gel lan buraya. Sen de öldün. Evet. İsilyon. Adamlarını çek, öleceksiniz kankam. Öyle gelip gelip bir parti meş bizi tekliyorlar ya farmda. Neyse hallet. Warsight aldık arkadaşlar. Video açarken kesti adam ya. Bakmıyordum oyuna. Neyse şimdi Warsight geldi. 15 dakika sonra tam 5 saat olacak sanırım arkadaşlar. Totalde 5 saati doldurmuş olacağız. Güzel güzel. Undead açıldı gibi ben devam etmeyi planlıyorum. Yani en kötü bir 6-7 saat, belki 10 saat bilmiyorum. Yani ne kadar sararsa işte, ne kadar <laughs> canım isterse o kadar keseceğim arkadaşlar elimden geldiğince. Saati uzun tutmaya çalışacağım. Merak etmeyin, devam edelim. Normalde göstermem de nadir atıyor bunu. Unique upgrade attı arkadaşlar. Ya Imperial aldık ama. Allah Allah, Mage Imperial attı. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Vallahi yok. Neyse olsun. Devam edelim. Bakalım 6. saate doğru yürüyoruz. İnşallah güzel bir şey artık. Böyle hızlı hızlı droplar ne bileyim gelir inşallah. Bekliyoruz. Şöyle town attık arkadaşlar yine. Üstümüz doldu biraz biraz. Çöpler olmasa drop atmadığında bu slotta kasılmaz ama çöpler birazcık da olsa, bir nebze de olsa biraz bir şeyler verebiliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Onu sizin önünüzde yapmak istedim. Üstüm çok doldu arkadaşlar. Bunları kasanın herhangi bir yerine şöyle bir kaldıralım. Sonrasında zaten hesaplayacağımız zaman çıkartırız, yine masaya koyarız. Şöyle boş bir alan bulalım şimdi. Şurada mesela buralar dolu. Bir dakika.
Şurası olabilir mi? Şurası evet kalabalık. Şurası olsun. SC'lerden ayırt ederiz. Şöyle yapalım. Aynen. Droplarımız şu anlık bunlar. Devam edeceğim çünkü yer açılmasını istiyorum. Çok doldu arkadaşlar. Yani burası komple dolması demek kötü bir şey yani. Çöp koyamıyorum. Eto'un atmak zorunda kalıyorum. RPR'm gelmese bile. Şunu da koyalım. Tamam. Bunlar burada dursun. Sonra alacağız onları. Şimdi farm'a devam ediyoruz. Wow. Kutu kestim arkadaşlar. Bowl'a geldim. Mono çıkacak şimdi. Legendary token geldi. 5 Roko arkadaşlar. Roko ne kadar? 3 lira mı? 15 lira falan. Kenarda dursun ya. Artistik yaparız millete böyle. Şurada dursun kenarda. Her zaman atmaz bunu. Nadir atar. Orta monodan yine Vixen'i aldık arkadaşlar. Fire First'ten devam ediyoruz. Şimdi tekrar çıkacak. Şöyle her X'in %30'unda yana Fire First atıyor arkadaşlar. Bu da bizim işimize geliyor. Zaten hani max çıktığı için biz vuramıyoruz. En çok damage'i vuran alıyor kutuyu. Gerek yok o yüzden. Şöyle Z skill yapalım. Ha, şuraya attı. Uzağa attı ama alabilir miyiz? Alamadık. Tamam. Devam edelim. Dostlar biraz mola vermiştim. Yoktum. Lisanna ile beraber geldik şimdi. Bratower dönmeye. Earthshaker geldi direkt. İkinci mi? Üçüncü mob'dan filan geldi. Saatimiz daha 12.43, devam edeceğiz. Biraz dönmeyi planlıyoruz burayı. Bakalım droplar açıksa güzel droplar alırız buradan. Farm devam. Belt of Pilgrim geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu kırarız belki, bilmiyorum. Yani çok para edecek bir şey gibi değil ama hani Belt of Curse'ler mi? Belt, aynen. Boçlar bile çok aman aman para değil. 3-4 M onlar bile. Yani en para edeni o. STR vereni. O da para etmiyor çok ama. Para eden dediğim 3M. Hani 43 tane alsan daha mantıklı. Tanesi 1.5 M olsa 4.5 M gelir yani. Bunu da kırarız. Canlar totalde 2 saat Bratower döndük. Biraz da belki 2 saatten fazladır. Sadece attığı Earthshaker, Belt of Pilgrim. O kadar. Zaten epic upgrade'ler kime ne giderse yaptık. Bir tane de Annihilator attı. Onu da size göstereyim diye tuttum yanımda. Kırdım onu da. Şuraya atalım yine bunu. Şunlar şöyle ayrı tutayım. Bunlar pay olacak arkadaşlar satılınca. Şu iki tanesi. Yapacak bir şey yok. İki kişi aldığımız droplar bunlar. Biraz Bratower tavsiye etmiyorum bu aralar gerçekten. Atmıyor yani. Yani doğru düzgün çöp bile atmıyor. Bırak drop'u. Attığı epikler de gerçekten para değeri taşımayan epikler. Stone of atabiliyor biliyorsunuz. Stone of da attığı yok. Yani şu aralar dönmeyi planlamıyorum bir daha açıkçası. Arada böyle 10-15 dakika hani mola verdiğimizde falan gideriz böyle bir takılmalık. Hani tekten alıp kaçar mıyız diye deneriz ama üstelemeye gerek yok. Şimdi Bowl'a geldik. Bir Bowl'dur karşı taraftır. Biraz gezelim bakalım. Belki bir şeyler çıkartırız buradan. Hadi bir şey atarsın bize. Atarsın be. Hadi bakalım. Pam. Skill book. Tamam. Yani 2 M diyor şu an. Güzel yani.
Yine bir şey aldık arkadaşlar. Fena değil. Dungeon'ı boş geçmedik diyelim. Şöyle alalım. Bir de yanında Priest'li Pent atmış. Bu arada F15 kardeşimiz, takipçimiz yayındamız şu an video alacağım da. Belki ünlü olurdum demiş, tamam mı? İnşallah drop alalım dedim. Hayırlı olsun demiş. Eyvallah, yayındayız. Söyleyelim kardeşimize. En azından iyi oldu, güzel oldu. Judgment Shot yine bir 15-20 mi vardır en kötü. Fena değil, iyidir yani. Dostlar bu videoda totalde 7 saat 7,5 saat civarında bir Undead King döndük. Hadi 7 saat diyelim onu, yarım saat kesemedik. Öyle oldu böyle oldu, cart curt diyelim, hadi eyvallah. Totalde oradan düşürdüğümüz itemlerden gelen para bu arkadaşlar. 37M 285K totalde. Şu en son aldığımız Hatred'la Warsight bizi kurtardı diyebilirim. Yoksa gerçekten burası para etmiyordu. Totalde de 21M kadar bir hani çöplerden artı yaratıktan düşen coins'ten geldi. Hani 37 ne oldu bu şekilde? 58M oldu. Bu arada üzerimde coins yok. Pot falan çektim. SC falan aldım. Onlara gitti. Yani 58M totalde oldu. Yani 7 saatte 58M ortalamanın bayağı bir altında bence. Gerçekten yorucu. Ve tabii ki hani bizim masrafımız da var ama çok o masrafın üzerine duran bir insan olmadım hiçbir zaman, biliyorsunuz. Hani ne olur 57M gelir. Hadi 10M'ini masrafı verirsin. 47M kalır. Tabi bu her zaman böyle olmaz arkadaşlar. Yani drop'un açık olduğu zaman da bir saatte 3 tane 4 tane atıp bilet aldığımız zamanları biliyoruz. Siz de iyi biliyorsunuz bunu. Tabi günlük farmımız yine kötü değildi. Orası ayrı konu, tartışılır ama mesela 20 M ekledik, bu 57 oldu. Monu'dan 10M Silver Bar aldık. Ne oldu? 67 oldu. 7 7 14 bunlardan var. 81M oldu. Vixen'imiz gördüğünüz gibi 8M, 89M, işte şu 6.5M, 95M. Bunlar da var. 2M tanesi bunların. Yani 100M diyelim hadi totalde. Bir de Judgment Shield aldık Dungeon'dan biliyorsunuz. 120M para arkadaşlar. Hadi 20M'i komple masrafa ver yani. 100M para kalıyor. Çok da kötü değil. Tabi coins'i biraz harcadık ama ona da yapacak bir şey yok. Farm esnasında tabi ekstralar çıkıyor. Yani almamız gereken bazı materyaller oluyor. İşte şundan alıyoruz mesela, legacy alıyoruz. İşte ne bileyim küp alıyoruz, exp alıyoruz vesaire vesaire. İşte siz de hani farm atıyorsanız biliyorsunuzdur. Bugünkü Z raporumuz çok yüksek değil ne yazık ki. Gerçekten çok yorgunum. Yani yaklaşık bir 13-14 saat oyun oynadım. Twitch'te yayındaydım. 6 saat kadar yayın yaptım. Gel görün ki yani kastığımız para bu. Tabii ki daha yüksek olmalı. Bence yetersiz bir meblağ. Ama ilerleyen zamanlarda yaptığımız farmlarda çok çok daha iyilerini kasacağız. Henüz dungeonlardan böyle günlük güzel droplar gelmiyor. Ama çok yüksek, özellikle Kalep'ten pendant veya güzel bir para eden belt aldığımızda, bunları ay ortalamasına vurduğumuzda çok yüksek paralar çıkacaktır arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten videoyu çekerken çok keyif aldım. Gözlerimden okunuyordur yorgunluğum belki, yani hissediyorsunuzdur bunu. Hemen gidip dinleneceğim.
Uyuyup uyandıktan sonra zaten videoyu hazırlayıp size izletmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ben dinlenmeye geçiyorum. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz, özellikle merak ettiğiniz slotlar varsa yorumlarda belirtin ki kenara not alalım. O slotları da 7 saat 8 saat deneyelim. Aklımda başka slotlar var şimdi. Özellikle Bratauro uzun süre denemek istiyorum ama korkutuyor da çünkü drop çok iyi değil filan diyenler oldu. Bakalım inceden deneyeceğiz. Bugün biraz denedik. Tırttı gerçekten, çok çok iyi değildi. Daha da deneriz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hayırlısı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.